Herkese merhaba. Merak Listesi'ne hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bugün böylesinde daha kısa ama son dönemde okuduklarımdan bir araya getirdiğim on tane fikri paylaşmak istiyorum. Bunlar biraz bizim sınırlayıcı inançlarımızı değiştirmek için kullanabileceğimiz, oldukça basit ama üzerine düşününce hayatımızda görmediğimiz yolları açmamızı sağlayacak fikirler olacak. Bunların bazılarını ben yapabiliyorum, bazılarını yapamıyorum ama her zaman biliyorsunuz ki merak listesi ana odağı zaten benim hayatta yapmak istediğim şeyleri birlikte yapalım diye bunları anlatmam ve anlatırken de kendi içimde öğrenmeye çalışmam. O yüzden dinlerken sende hangileri rezone ediyor, hangileri etmiyor, bunları da benimle beraber sosyal medya hesabımdan paylaşırsan, yorum atarsan, hatta bölümü paylaşırken ya Çağrı sen şunu anlatmışsın ama şu madde benim aklıma pek uymadı, sizler neler düşünüyorsunuz diye paylaş, beni etiketlersen üzerine birlikte konuşabiliriz. on tane fikir var. Bakalım bunların kaç tanesi sana yakın gelecek, kaç tanesi gelmeyecek. Benim tahminim altı tanesini çok beğeneceksin, iki tanesinden şüphe edeceksin, iki tanesi de çok absürt gelecek. Deneyelim mi? Hadi gelin başlayalım.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Birincisi, sabah beşte kalkıp spor yapan zavallı diye bir şey yoktur. Biliyorsunuz ki sabah beş kulübü yapıyorum. O yüzden tabii ki de bunu söyleyeceğim. Sabah beşte kalkmak, güne hükmetmek demek. Aslında kendimize sabah kalktığımızda kimsenin bize müdahale etmeden kendi istediğimizi yapabildiğimiz bir alan sunabilmek demek. E bir de sabah kalktığın zaman spor yapıyorsan, koşu, yoga, yürüyüş gibi şeyler yapıyorsan aslında bu bir taraftan iradeni test ediyor. Sabah yataktan kalkıp bunu yapabiliyor olmak gün içerisinde karşılaştığın engellerin hepsini aşabileceğine dair müthiş bir etki sunuyor. Zihnindeki sınırlayıcı inanca ben bunu yaptıysam gün içerisindeki zorlukları da aşabilirim diyorsun. Çok güzel bir zihni hackleme yöntemi. Sabah beş kulübüyle güne başlarken üç şeyle kazanıyorum. Bedenime, zihnime ve ruhuma iyi gelecek üç şey yaparak kazanıyorum ve gün içerisi için bana diyor ki bunu yaptıysan, bunda kazandıysan diğer şeylerde de kazanacaksın. Çok güzel bir hack. Bence bunu yapmalısınız. İkincisi, enerji sonlu değildir. Aslında fizik derslerinden hatırlıyorsunuzdur bence bunu eğer aldıysanız. Neydi? Enerji bitmez, yok olmaz. Enerji dönüşür, değişir. Değil mi? Bunu biliyoruz. Ve enerji yaptığımız aktivitelerin bir fonksiyon olarak genişliyor. Yani ben çok yorgun hissettiğimde, spor yapmaya devam ettiğimde bir anda kendimi daha enerjik hissetmeye başlıyorum. Çünkü hareket yeni enerjiler doğurmaya başlıyor. Ve bu zihnimdeki yeni bağlar kurmamı, daha net düşünmemi de sağlıyor. Bir taraftan ama şey çok önemli. Bazı aktiviteler enerjimizi müthiş şekilde yükseltirken, örneğin spor dediğim gibi, bazı aktiviteler enerjimizi emiyor. Mesela hiç kimseye hayır diyememek ya da gün içerisinde bizim enerjimizi emen insanlarla vakit geçirmek. Yani doğru insanlarla vakit geçirince enerjin artarken Enerjini emen insanlarla vakit geçirdiğinde tükeniyorsun. O yüzden enerji sonlu değil ama enerjimizi yükseltebilmeyi biz seçebiliriz. O yüzden günlük hayatta yaptığın şeylere bak. Neresi senin enerjini emiyor, düşürüyor? O noktada neyi değiştirebilirsin? Belki ortam, mekan ya da belki de oradaki geçirdiğin vakte ekstra bir şey ekleyerek enerjini yükseltecek bir şey yapabilirsin. Örneğin ben sıkıcı ve enerjimi tüketecek bazı işleri yaptığım zaman yürüyüş yapıyorum. Ve yürümek benim enerjimi arttırıyor. Yani enerjimi emecek duruma artı enerjimi yükseltecek bir şeyle dengelemeye çalışıyorum ve gerçekten çok işe yarıyor. Sen böyle neyle dengeleyebilirsin? Üçüncüsü, hiç kimse her şeyi çözemedi. Yani dünyanın en zeki insanlarına bakıyorsun. İşte en bilge, en filozof, gerçekten hayatlarına bakıyorsunuz ve Marcus Aurelius yazdığı mektuplarda, stoacılıkla eğer biraz ilgileniyorsanız, orada zorlandığı anları yazıyor. Ya da işte hayatında şu an örnek aldığın bir idol varsa onun hayatına bakarsan çözemediği, zorlandığı, özellikle hayatında ölmeden yapabilseydim dediği şeyler olduğunu göreceksin. O yüzden hayatımızda hiç kimse her şeyi çözemedi. Kendimize her şeyi çözmemiz, her şeyi mükemmel yapmamız gerekiyormuş gibi bir misyon neden ekliyoruz? Ancak bazı insanlar meraklarının peşinden gitmek, kurduğu hayalleri gerçekleştirmek konusunda pek çok kişiden biraz daha etkili gidiyor. Ve bu kişilerin eksik olduğunu söylediğim noktalar aslında baktığınızda çok büyük şeyler de gerçekleştirdiklerini, o adımı atabildiklerini, hatta en önemlisi umutsuzluk durumlarında adım atabilme cesareti gösterdiklerini görüyoruz. Zaten cesaretin en sevdiğim tanımı bu. Umutsuzluğa karşı yol alabilme becerisi. Ve bunu yapabilmek bence müthiş bir etki yaratıyor. Bir de şunu unutmamak gerekiyor. Tavsiye almak çok güzel ancak hiç kimse senin yolundan yürümedi. Sen yepyeni bir yol açarken bu yola dair verilen tavsiyeler, düşünceler hiçbir şekilde bu yolla örtüşmeyecek. Bu yüzden kimsenin senin gittiğin yoldan gitmediğini bildiğinde, o yola dair söylenen şeylerin ancak başka yolları tarif ettiğini fark ettiğinde, kendi yolunu ancak kendin açabildiğini göreceksin. Bence bu çok güçlendirici bir şey. Joseph Campbell'ın macera ile ilgili söylediği şey gibi. Daha önce ormana hiç kimsenin girmediği yoldan girmek aslında macerayı sağlayan şey. Dolayısıyla tavsiye verildiği zaman, duyduğun zaman bil ki onlar asla senin gittiğin yolu görmüyorlar. Evet, bazıları çok işe yarayabilir. Ancak bunlar gideceğin yolda çok küçük noktaları aydınlatacak şeyler olacak. Bundan sonrası senin yol alma becerine, umutsuzluğa karşı yol alabilme becerinin olacak. O yüzden kimse her şeyi çözemedi.
Maceraya giden yolda olan sensin. O engelleri aşacak olan da sensin. Hedefin üzerindeki yön önemli. Hani hep böyle bir kutup yıldızını bulmak, gideceğimiz yönü çizmek önemlidir ya. Bir hedef koymak, amacımızı bilmek. Gerçekten aslında en önemli şey bu. Hayatta kesin bir varış noktası yok. Nereye varacağımızı net olarak bilmiyoruz. Tabii ki ölüm kaçınılmaz. En son varacağımız nokta ölüm. Ancak yapmak istediğimiz şeylerde nerede nasıl duracağımızı, nereye doğru yol aldığımızı net belirledikten sonra nereye kadar gidebileceğimizi bilmiyoruz. Ve bununla ilgili bir şeyleri belirlemeye çalışmak endişe verici, kaygılandırıcı ve anksiyetik bir durum. Bunun yerine pusulamızı doğru ayarladığımızda, istediğimiz hayatın anlamını fark ettiğimizde ya da en azından anlamın bize şu anki durumda ne olduğuna dair bir şeyleri belirlediğimizde bu bize yön gösterecek. O yüzden kutup yıldızını bulmak, hedeflerini belirlemekten çok daha önemli. Bunlar genelde değerlerimiz olabilir ya da gerçekten ben hayatta kendimi nerede heyecanlı, keyifli hissediyorsam oradaki alanı genişletmek olabilir. En basit olanı seçmek olabilir. Çünkü hayatın anlamını bilmek üzerine söylenen çoğu şey de pek gerçekçi değil. Eğer pusulanı belirlersen gerçekten hayatta varacağın yer en doğru yer olacak. Beşincisi benim biraz zorlandığım bir şey. Nasıla değil, kime odaklanmak. Hep hayatımda insanlara odaklanmak yerine nasıl sorusuna odaklandığımı fark ettim ve nasıl sorularını sorduğum zaman, yani bunu nasıl yapabilirim çok etkili çünkü çözüm üretmemi sağlıyor. Ancak belli bir yerde tıkanmama sebep oluyor. Çünkü bir yere gidemiyorum. Tek başıma gidebileceğim yolun sınırları çok belli. O yüzden daha uzun yola çıkabilmek için etrafında daha fazla insan lazım. Hani Afrika atasözünün söylediği gibi bir hızlı varmak istiyorsan tek başına git ama daha uzağa varmak istiyorsan bir ekiple git sözü gibi. O yüzden doğru insanları, kiminle yol aldığımızı bilmek önemli. Etkili bir topluluğun parçası olmak, kimlerle yol aldığımızı fark etmek ve bu kişileri doğru seçmek çok çok önemli. Çünkü bizimle olan kişilerin bize etkileri olumlu yöndeyse, teşvik ediciyse biz daha fazla şey yapabiliyoruz. Ama daha negatiften bakan, sürekli bir yerde şikayet eden, bizi geri çeken insanlarsa biz de bir süre sonra yol alamıyoruz. Çünkü ister istemez onlardan etkileniyoruz. Dolayısıyla kiminle olduğumuzu, kimlerle birlikte yol aldığımızı doğru seçebilmeliyiz. Ve etrafınızı ilham veren insanlarla çevrildiğinizde varış noktaları çok daha parlak oluyor. Altıncısı şans yüzey alanını genişletmek. İnsanlara sormayı sevdiğim sorulardan bir tanesi. Şanslı mısın? Ya da şans yaratabilen misin? Şans yaratabilmek bence çok güzel bir beceri. Aslında hepimizin yapabileceği bir şey. Çoğu şanslı insan bazen fark etmeden şans yaratma becerilerini geliştiriyor. Bazı şanssız olduğunu söyleyen insanlarsa şansı nasıl yaratacaklarını bilemeyen, var olan durumları değerlendiremeyen kişiler oluyorlar. O yüzden etrafımızda şansı geliştirecek, yaratacak alanı kurmak gerekiyor. İşte doğru insanları bulmak, becerilerimizi geliştirip hazır bulunmak. Çünkü şans geldiği zaman eğer ben hazır değilsem o zaman kendimi şanssız hissediyorum.
Ama şans geldiği zaman hazırsam, o becerilere sahipsem, işte o zaman o şansla beraber daha fazla şanslı olduğum alanları açabiliyorum. Bu yüzden şans alanımızı genişletmeliyiz. Nasıl daha fazla şans yakalayabileceğimize dair içimize bir heyecan, bir soru olması bile şans alanını genişletecektir. Ya da en basitinden şunu söyleyebilirsin. Ben şanslı birisiyim ve şansı her zaman bulurum. Gerçekten sınırlayıcı inançlarım için, zihnimiz için çok basit bir cümle ama biliyorsunuz ki abrakadabra ne söylüyorsam onu gerçekleştiririm demek. Dolayısıyla neden bunu söylemiyoruz? Şanslıyız ve şans yaratabiliriz. Yedincisi de benim zorlandığım şeylerden bir tanesi. Varsayılan olarak güvenmeye başlamak. İnsanlara güvenmek çok önemli. Çünkü genelde insanlara pek güvenmiyoruz. Hem kültürel olarak şu anda zorlu bir süreçteyiz. Dolayısıyla yeni insanlara güvenmek çok zor ama bir taraftan geçmiş tecrübelerimizde yaşadığımız şeyleri her karşılaştığımız yeni insanın üzerine atıyoruz. Daha o kişiyi tanımadan ona güvenmiyorum diyoruz. İlişkiye başlayacaksınız, yeni flört ediyorsunuz ve diyorsunuz ki güvenmiyorum ya. Niye güveneyim ki? Geçmişte çok fazla kazık yedim. Kendimi korumalıyım diyoruz. Haklıyız ama o kişiyi daha tanımıyoruz. O yüzden yeni insanları tanımak için bir merak ve onlara ilk başta bir default olarak, varsayılan olarak güven vermek gerekiyor. Çünkü güvenle beslemezsek o ilişkide hep güven eksik olacak. Çünkü güven sonradan edinilmesi çok zor. Çünkü geçmiş tecrübelerimize inandığımızda o sınırlayıcı inançlar bizi tuttuğu zaman bizi geri çekecekler. İleriye doğru değil. Ve varsayılan olarak güvenmeye çalışmak son dönemde benim sık sık zorlandığım ama kazanmaya çalıştığım becerilerden bir tanesi ve yapabildiğimde gerçekten çok iyi geliyor. Bir de arada sırada güvendiğimiz kişilerin e, bu güveni suistimal ettiği zaman kendimize şunu söyleyebiliriz. İnsanlara varsayılan olarak güvendiğim zaman arada küçük küçük böyle vergiler vereceğim. Ama bu vergiler emin olun ki Türkiye'de devlete ödediğimiz vergiler kadar yüzde ellilik falan kesin olmayacak. Çok daha küçük olacak. on kişiden bir tanesinde, belki de yirmi kişide bir tanesinde olacak. Bu küçücük bir vergiyi ödemek aslında fark edeceksiniz ki diğer insanlar kurduğumuz bağlarda hiçbir şey ifade etmeyecek. Sadece vay be, gerçekten varsayılan olarak güvenmek müthiş bir life hack'miş diyeceğiz. Yani hayatı hacklememizi sağlayan çok güzel bir önermeymiş ve çok işe yarıyor diyeceğiz. Emin olun bundan. Sekizincisi, bekleme odası her zaman dolu. Hep bir şey yapmak için bekliyoruz. İşte proje için bekliyoruz, fikir için bekliyoruz. Aslında şu an burasını bir bekleme odası olarak düşünürseniz görmediğiniz her yerde dosyalar var. Zihnimde açık açık dosyalar var ve hep bir şey yapmak için bekliyorum. O bekleme odası hep dolu. Ve bir bakıyorsunuz ki bekleme odasını yıllardır bekleyen, <laughs> işte bin dokuz yüz doksandan kalmış bir dergiyi yirmi yıldır okuyan birisiyle karşılaşabilirsiniz. Kendi halinizden bahsediyorum, başkasından değil. Orada bekliyor yapmak için. Çünkü hep dolu. Hep yeni projeler geliyor, yeni fikirler geliyor ve hep bekleme odamız dolu. O yüzden yapacağımız şey harekete geçmek. Ve burada Enerji yaratanları seçip onları harekete geçtiğimiz ama bizim için aslında artık işe yaramayan, hevesimizin kaçtığı ve bir etkisinin olmadığı, bizim enerjimizi emeceğini düşündüğümüz şeyleri de oradan temizleyip bir ferah bir odaya kavuşma ihtiyacımız var. Ve bunu yaptığımızda gerçekten çok daha etkili bir zihne sahip olacağız. Her şeyi daha rahat yapabilen, daha enerjik, daha az yorgun, daha az bitkin bir zihne sahip olacağız. Dokuzuncusu, eski güzel günler şu anda yaşanıyor. Yani nostalji hissine bazen çok kapılıyoruz. Eskinin çok iyi olduğunu, daha önce yaptığımız şeylerin çok daha keyifli ve etkili olduğunu düşünüyoruz ama bunlar yanılsama. Çünkü zihnimizde anılar kutu kutu toplanıyor ve onlar böyle parçalanarak toplandığı için o kutularda çağırdığımız zaman bir kutu geliyor ve çok iyi olduğunu düşünüyoruz. Ama aslında yani o kadar da iyi değillerdi. Ve şu anda yaşadığımız hayat, beş yıl önceki Çağrı'nın, on yıl önceki Çağrı'nın, yirmi yıl önceki Çağrı'nın hayalini kurduğu hayat. Çünkü o anki Çağrı'ya şu anda böyle bir yerde olduğumu söylesem oldukça şaşıracaktır. Eminim sizin çocukluğunuza şaşıracak. Belki evet yani beş yaşındayken futbolcu olmak isteyen Çağrı için belki hayal kırıklığı olabilir. Ama ben futbolcu olmadığım için çok mutluyum şu anda. Belki o onu şu anda fark edemeyecek. Ama şu anki Çağrı olarak ben buna baktığım zaman bunu fark edebiliyorum. Ve şu an aslında önemli olan şey. Ve ben neden bunu geçmişte olmak istediğim şeyler üzerine koyarak şu anı yok ediyorum? Yani geleceğin endişesi şu an neşesini yerken geçmişin pişmanlıkları şu anın keyfini yok ediyor. Bu ikisine de izin vermemek gerekiyor. Ve emin olun, kendinize bakın. Düşündüğünüzden, geçmişte hayal ettiğinizden çok daha fazlasını yaptınız. O yüzden gerçekten kendinizi kutlayın şu anda. Sarılın. Biraz kendinize vurun ve omzunuzdan öpün. Diye. Çünkü gerçekten yaptın ve daha fazlasını yapacaksın. Emin ol buna. on. Zaman en değerli varlığımız. Bu ya Çağrı bu kadar klişe bir şey niye söylüyorsun ama klişeler aslında gerçekten çok etkili oldukları için klişeler. Bu da onlardan bir tanesi. Hiçbir zaman geri alamadığımız, değiştiremeyeceğimiz, harcadığımızda onun başka hiçbir şekilde telafi edilmeyecek tek şey zaman. Bunu endişeyle, suçlulukla, utançla harcamak ve aslında yok etme haline, kendi hayatımızı, her şeyi mahvetme haline gidebiliriz. Ya da gerçekten de yaptığım şeylere bakıp bunların değer, bunların ders, öğrenme olduğunu ve bunlar sayesinde aslında bu deneyimlerle çok daha iyi olabileceğimizi görebiliriz. İkisi arasındaki farka baktığınızda genellikle kültürel olarak bu taraf ağır basıyor. Yani suçluluk, pişmanlık, e, ve oradaki utanç. Ama aslında bu tarafa ağır basacak bir beceri, düşünce bizim elimizde.
Ve şu andan itibaren zamanınızı hiç pişman olmayacağınız şeyler üzerine ayırın. Özellikle ölüm döşeğindeki insanlara sorulan sorularda kimse işte daha fazla para kazansaydım, daha fazla çalışsaydım demiyor hiç kimse. İnsanların söyledikleri şeyler sevdiklerime daha fazla vakit geçirseydim, daha fazla yeni insanla tanışsaydım, başka etkinliklere katılıp sosyalleşseydim, daha çok gezseydim gibi şeyler. Dolayısıyla şu anda sevdiklerimizle zaman geçirmek, onlara daha fazla alan tutmak, onlarla birlikte olabileceğimiz anları çoğaltmak gerçekten en iyi zaman yatırımı. Ve bunu yaparken diğer her şeyde de bunun etkisini göreceksiniz. Çünkü zihnimizdeki sınırlayıcı inançlar, bunun böyle olmadığını, çok çalışmamız gerektiğini, insanlarla şu an az vakit geçirsek de uzun vadede bunun etkili olacağını söylüyoruz ama şu an kaçıyor. Yani çocuğunuzu düşünün. beş yaşında bir çocuğunuz varsa beş yıl sonra on yaşında olacak ve beş ile on yaş arasını kaçıracaksınız. Ya da sevgilinizle beraber bir yıldır berabersiniz örneğin ya da altı aydır. Bir yıl boyunca işe o kadar odaklandınız ki bir yıl boyunca birbirinizi güçlendireceğiniz şeyler yerine bir yıl boyunca aslında hep ertelediğiniz, hayalinizi kurduğunuz belki bir yemeğe çıkmak, bir tatile çıkmak gibi şeyler kaldı ve yapamadınız. Ve bunları geri alamayacaksınız. Ve belki de ilişkiniz bitecek. Belki de çocuğunuzla olan o değerli anlar bir daha geri gelmediği için onun ergenliğinde ya da sonraki hayatında hep içinizde ukde olarak kalacak. O yüzden, o yüzden zamanı pişman olmayacağınız şeylerde harcayın. Ve bunun harcamak olmadığını da fark edeceğiz. Ben kelime olarak böyle söylesem de aslında tam olarak öyle değil. Evet, benim anlatmak istediğim on tane fikir böyle. Bunlardan altı tanesini çok seveceğinizi, iki tanesinden şüphe edeceğinizi, iki tanesinde saçma olduğunu düşüneceğinizi söylemiştim. Şu an bir değerlendirin. on tane fikirden hangileri sizin için gerçekten de sınırlayıcı inançlarınızı challenge edecek, değiştirmenize sebep olacak şeyler? Hangi iki tanesi şüphe ettiğiniz, hangi iki tanesi saçma gelen şeyler? Bunları benimle Küpeli Çağrı hesabından etiketleyerek paylaşmayı, mesaj atmayı, mail atmayı, artık nerede ulaşmak isterseniz oradan yorum olarak yazıp üzerine konuşmayı unutmayın. Çünkü birlikte konuşalım, birlikte merakımızın peşinden koşalım ve bu meraklarımızı çok daha eğlenceli, keyifli hale birlikte sunalım istiyorum. Beni dinlediğiniz için, şu anki vaktinizi bana ayırdığınız, bu değerli zamanınızı benimle paylaştığınız için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Her zaman merakla kalın.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?